Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler için ben Müslüme. Bu videomda oğlumun duvarını boyayacağım arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Gerekli malzemelerimi hazırladım. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu şekilde bir duvarın tam orta noktasına, orta noktasının bir tık altına olacak şekilde köpük kullanacağım. Strafor köpüğüm var. Köpüğümü yapıştırmak için de silikon kullanacağım. Bu gördüğünüz kırmızı aparatta silikonun tabancası. Etrafı kirletmemek, taşırmamak adına da düzgün bir boya yapmak adına da kağıt bant aldım. Rulo fırça ve normal düz fırçalar aldım. Boyam da filli boya arkadaşlar. Sizlere hemen yan tarafından kodunu da göstereyim. Kaktüs 55 ton rengi. Çok güzel bir ton. Ben bunun miniklerini almayı düşünüyordum. Elinde boyacının elinde kalmamış. 100 milimlikler satılıyor biliyorsunuz. 15-20 TL'ye deneme boy. Aslında ondan yetmezmiş zaten. 2 adet almam anca yeterli olurdu. Onun yerine ben de zaten buradaki bayide de bulamayınca bu şekilde hazırlattım ve aldım. İlk iş olaraktan köpüğün geleceği noktayı belirledim. Cetvelimle küçük noktalar koydum. Bir tık daha aşağıdan olabilirdi köpük arkadaşlar. Ben biraz yukarıdan tercih ettim. Bunun nedeni o kısma bir de kitaplık alacağım. Kitaplığın boyunu da düşünerekten bu şekilde hazırladım. Hemen silikonumu da hazırlıyorum arkadaşlar. Hem pipetinin hem de kendi kabının üst tarafından kesik attım gördüğünüz gibi. Şimdi tabancasını şu mandalına basıyorum, arkaya doğru çekiyorum ve silikonumu hemen içine yerleştiriyorum. Daha sonra sıkaraktan silikonum çıkmaya başlıyor. Bu şekilde köpüğümün iç kısımlarına yapacağım. Bu arada ben usta değilim arkadaşlar. Tahminen araştıraraktan, okuyaraktan, bunları aldığım yerlerdeki görevlilere danışaraktan tamamen işimi ilerletiyorum. Hiç zor değil, bence herkes yapabilir. Gördüğünüz gibi en şiş yerine silikonumu sıktım. Köpüklerimi hazırladıktan sonra bakın kalemle köpüğü yapıştıracağım noktaları bu şekilde belirledim. Biraz önce cetvelimle ölçtüm. O noktalara gördüğünüz gibi köpüğümü dikkatlice yapıştırıyorum. Kenardan taşan silikonlar da hiç kötü değil arkadaşlar. Bence fazla fazla sıkıp kenardan taşırmakta fayda var. Ben taşan silikonları parmağımla düzelttim. Öyle çok daha güzel, düzgün bir görüntüsü oldu.
2 adet köpük almıştım. Duvarıma 2 adet köpüğümü yapıştıraraktan hazırladım. Hemen ardından da kağıt bandımla boyanın taşmasını istemediğim noktalara bu şekilde temizce yapıştırıyorum. Sadece parke kısımlarına değil, bakın köpüğün üst kısımlarına da yapıştırdım. Yan duvarlara da yapıştırdım. Hemen sizlere boyamın rengini göstermek istiyorum. Kaktüs 55 arkadaşlar numarası, tekrar bir hatırlatayım. Boyamaya başladım. Kağıt bant çektiğim noktalara, yani kenar kısımlarına, çerçeve kısmına diyebilirim. Önce normal düz bir fırçayla geçiyorum. Ardından da hızlıca orta kısmı rulo fırçayla devam edeceğim.
Birinci kat ve ikinci katta bile fark var gördüğünüz üzere arkadaşlar. İlk katta fırçamı biraz bastıraraktan kullandım. İkinci ve üçüncü katı daha hafif yaptım arkadaşlar. 3 kat yaptım bu arada. Ben sonucu çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu rengi, bu tonu açıklama kısmına bırakacağım. Dileyenler kullanabilir. 3 kat boyama işleminin ardından artık kenardaki gördüğünüz bantlarımı çıkartmaya başladım. Bu bantlar iyi ki var arkadaşlar. Bakın ne kadar temiz bir iş çıkartıyoruz bu bantlar sayesinde. Herkes yapabiliyor. Aslında boyama işlemimiz bitmişti. Oğlum uyanıp gelince ben siz nasıl boyarsın dedi. Boyadığım yere tekrar bir boya daha geçti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen boyama işleminin ardından da üst kısımlara, boş kalan boyamadığım noktalara da bu şekilde puantiyeli çıkartmalar almıştım. Hemen onları da yapıştıraraktan duvar dekorasyonumuzu tamamlıyorum. Madem boyayı ben uyurken yaptın anneciğim, bunları da ben yapıştıracağım dedi. Oğluşum da onları yapıştırıyor. Odamızın dekorasyonunu bu şekilde tamamlıyoruz. Odayla ilgili farklı projelerim var. Onları da yaptıkça sizlerle paylaşacağım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.